Kanar. Çünkü C vitamini kolajen moleküllerinin böyle birbirine sıkı sıkı bağlanmasını sağlar. Ve 3 aydır deposu. 3 ay sonunda C vitamini almıyorsa kişi, nasıl almıyor dersiniz? Eskiden almazlarmış. Uzun deniz yolculuklarına çıkarlarmış. Magellan bilmem ne. Bir sürüsü skorbütten ölmüş. Böyle araları açılıyor C vitamini olmazsa. Kan dışarı sızıyor. İlk yer diş etleri. Sonra ağız içi, sonra iç organlar kanamaya başlıyor. Ve meğerse C vitamini diye bir şey varmış o zaman, bilmiyor tabii adamlar. O keşfedildikten sonra hem kolajenlerin oluşumu, yani kolajen molekülünün oluşumu, hem antioksidan hem vitamin olarak rol oynar. C vitamini öyle basit bir şey değildir gözüktüğü kadar. Evet, devam edelim. Devam edelim, bunları söylemeye lüzum yok. Yani böyle bir preparatınız var. Bu bitkiyi de tanırsınız, Antalya'da falan yol kenarlarında var. İçine ayrıca şu tip protein ve krom ilave edilmiştir. Bağırsaklardan yağların emilimini engeller. Sebebi de kendisine bağlar yağları ve o şekilde etki eder. Ayrıca işte vitaminler var. Yani bunların hepsi besinsel destekleyicidir aslında. Sonuçta meydana getirdiği bir takım şeyler var. Onları vurgulayarak söylüyoruz. Yine favorilerimden bir tanesidir ve yakın bir gelecekte çok daha önem kazanacak. Çünkü vitamin ve şurada gördüğünüz iki tane vitamin var. Folik asit, yani klasik bilgiler, folik asit sinir sisteminizi destekler. Özellikle gebelerde de çok önemlidir. Çocuğun omurgasının, omuriliğinin, kılıfın kapanmasını sağlar. Yoksa aralık kalır, bir hastalıktır o spina bifida diye. Sinir sistemi için destekleyicidir, kan sistemi için destekleyicidir. İkisinin bir arada olması önemli. Bir de şimdi yeni bir sahası var. Özellikle onu söylemek lazım. Geçelim. Geçelim. Bunlar çok derin bilgiler. Geçelim. Şimdi homosistein diye bir mesele var. Homosistein nasıl meydana gelir? Siz yumurta yiyorsunuz mesela. Yumurtanın sarısının o sarı rengini veren metionin adlı bir amino asittir. Metionin kükürtlü amino asittir, onun için sarıdır. Şimdi onu yediğiniz zaman işte kana karışıyor, hücrelere gidiyor. Metionin homosisteine dönüşür. Sonra onun %50 kadarı tekrar metionine dönüşür. İşte bu dönüşümü yapan enzim B12 ve folatla çalışır. Yani folik asitle çalışır. Eğer bunlar eksikse homosistein kanda yüksek miktarda kalır ve bir takım sorunlar meydana getirir. Onun için de insanın böyle şeyler meydana gelmeden desteklenmesi gerekir. Devam edelim. Devam edelim. Yani yine menopozdan sonraki hanımlarda çok önemli. Çünkü östrojen bir sürü şeye karşı hanımları korumakta. Fakat işte menopoz başlayıp östrojen düzeyi düşmeye başladı mı o gençlikteki yatırımların sonuçları ortaya çıkmaya başlar. Bir kere en önemli şeylerden bir tanesi doğum kontrol hapıdır. Tamamen karşıyız biz. Doğum kontrolü yani bunun alınmasına. İleride damar içi pıhtılaşmalar yapar. Endometrium kanseri bile meydana gelebilir. Daha açmak istemiyorum. Sakıncalıdır yani. Sigara içenler oradan korunur. Ama işte menopoz işi başladığı zaman maalesef koruma ortadan kalkıyor. Sonra böyle teknik problemler ortaya çıkmaya başlar. Onun için çok dikkat etmek lazım. Devam edelim. Yine Almanlar çok seviyor bu menopozla B12 folik asit arasındaki ilişkiyi çalışmayı. Çok yayın var Almanlarda. Bu da özeti size. Evet, geçelim. Bu artık güncel bir şey oldu değil mi? Probiyotik, yoğurtta probiyotik, mamada probiyotik, bilmem gidiyor. Probiyotik özet olarak canlı bakterilerdir, canlı. Şu gördüğünüz drajelerin içinde sindirim sisteminden aşağıya doğru inip kalın bağırsakta açılan ve orada görevi olan mikroplardır bunlar. Bakteriler, bize faydalı bakteriler. Onlar olmazsa diğerleri ürer. Mantarlar ürer, bizim işimize yaramayan bakteriler ürer ve çeşitli hazım şikayetleri meydana gelir. Sonra da vitamin eksiklikleri meydana gelir. Çünkü bazı vitaminler de oradan emilir. Onların emilimi bozulur. Geçelim. Söyledik aşağı yukarı. Evet, şu yararları var. Şöyle bir sıraladık. Geçelim. Forever Living'in bakterileri bunlar, kırmızılar. 6 tane probiyotik bir araya getirilmiş, size sunulmuştur. Diğerleri de probiyotiktir ama Forever'ın kullandığı bunlar. Lactobacillus'lar var. Bir de Bifidobacillus. Laktolar sütte meydana gelebilenler. Ötekiler de ayrı bir aile. Bunlardır yani.
Onların bizim kalın bağırsak floramızda olması lazım. Yani ağzımızdaki flora başkadır. Yani burada başkaları yaşar. Boğazda başkaları yaşar. Bağırsakların ince bağırsak kısmında jejunum, ileum yani böyle bölümleri var. 12 parmak bağırsak hep başka şeyler yaşar. Yerleri değiştiği zaman hastalık yapabilirler. Onun için normal yaşam böyle sürüyor. Bu bugünlerde önemli bir preparat. Soğuk algınlığına karşı ilk günlerde ele alındığında son derece etkili ve vücudun bağışıklık sistemini uyaran ve sonunda da bir takım maddelerin salınmasına yol açan bir preparat. Kızılderililerin ilacıdır bu. Onlardan esinlenerek hazırlanmıştır. Devam edelim. Böyle tipleri var. Yani bitkilerin çok önemi yok. İşte şu maddelerin salınması bu ekinezyanın immunomodülatör dediğimiz, yani immün sistemi modüle eden, ayarlayan etkisi vardır. Bu maddeler aracılığıyla. Şurada yazdığım şeyi görüyorsunuz. Bu ilk başında alırsanız çok etkili. Yani hissettiğiniz bir şeyler oluyor. Üşütmüşsünüz. O zaman sizi destekleyecektir. Yani o duruma karşı koymak için. Artık öğreniyor. Ama işte zor öğreniyor. Daha önce karşılaşırsanız hasta oluyorsunuz. Hasta olduktan sonra öğreniyor. Onun için biz önce veriyoruz ki gelirse orada hafızalı hücreler var. Hemen tanıyor onu. Onun için çocuk felci oluyorsunuz. Bir dönemde çocuk felcisi aşısı bulunmadan önce kırılırmış millet. Yani bir sürü sakat çocuk, bir bacağı ince, bir bacağı kalın. Veya iki bacaklı tutuluyor. Çünkü sinir sistemini tutuyor. Onun için bu işler hallolmuş. <clears throat> Evet, devam edelim. Bunu söylemeye bile gerek yok. Zaten konuşmanın başında söyledim. Görüyorsunuz. Bunlar bizim vücudumuzdaki biyokimyasal olayların işlemesi için çok önemli maddeler. Bir de ayrıca kemiklerde, çeşitli yerlerde toplanıp normal etkilerini sürdürüyorlar. Ama dediğim gibi mesela işte çinko saç dökülmesini engeller. Yine insülin salınımını kobaltla birlikte sağlar. Yani böyle bir enzimin çalışması için yanına mutlaka bir şeyin bağlanması lazım. Bunlar kofaktör deriz. Öyle çalışır. Yani durup dururken çalışmaz. Bunlar aklınızda kalsın.
Geldik işin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Polen, propolis, arı sütü. Bunlar arı kovanının ihtiva ettiği daha çeşitler. Bunları da toplayıp size Forever Living getirmiş, esaslı bir şekilde sunmuştur. Geçelim şimdi, devam edelim. Bunu hep gösteriyorum. Şurada seçilmiyor nedense. Bilgisayarda baktığınızda şurada İlker Bey var aşağıda. Şimdi bakın adam ne satıyor? Paris burası. Royal Jelly, polen, propolis ve bir sürü bir şey. Bir tane daha geçelim. Sattığı yıla bakın. 1921'den beri satıyor. Hep onu anlatıyor. Bunlar hep önde gidiyor zaten bu adamlar. 1921, biz şimdi yeni 2011'de 12'ye geldik. Yeni anlatmaya çalışıyoruz. Devam edelim. Geçelim. Poleni hepimiz biliyoruz zaten. İşte polenler çiçek tozları dediğimiz şey. Burada arıların arka bacağında polen süpürgesi dediğimiz bir şey var. Yani çiçeklere konduğu zaman yapışıyor. Her yeri işte infekte ediyor, döllüyor. Ve o sırada da geliyor tabii kovanına. Bunlar süs yani polenler bu çeşitli şeyler. Onları işte toplayıp zaten polen dendiği zaman yani ne diyeyim, sperm de öyledir, tohum da öyledir. Bunların içinde yüksek miktarda vitamin, mineral her şey vardır. Neden? Yaşamasını devam ettirsin diye. Düşünün, polenler gidiyor, bir yerde duruyor. Hemen ölüyor mu? Ölmüyor işte. Kuşun ayağına takılıyor, bir şey rüzgardan gidiyor, canlı hala. Çünkü içinde depo madde var, onu kullanıyor. Onun için biz bunları da alalım demişiz. İşte bir takım şeyler var. Özel maddeler, vitaminler. Onları da almışız. Biliyorsunuz işte dediğim gibi insanoğlu her şeyle beslenir. Suyun dibindeki ıstakozu çıkarır yer. İşte kabukluların içini açar yer, her şeyi yer. Devam edelim. İşte bu da size polenin özeti. Geçelim. Arı kovanının harikalarından bir tanesi yine. Propolis. Bu tabi bunlar hiç bize sunmak için değil. Yani bunlar gözlemlerle ortaya çıkan şeyler. Kendileri için yapıyorlar. Propolis. Geçelim. Kovanın sağlığını korumak için arılar yapıyor. Gidiyor buluyor işte reçineler. Reçinelerin içinde kimin neler var diye düşünüyor insanlar zaten. Eski yazılardan gelen şeyler var, okuyoruz. Sonra bakıyorlar işte kovan hastalanmıyor öyle kolay kolay.
Bakteri üremiyor. Funguslar yani mantarlar üremiyor. Virüsler kolay kolay üreyemiyor. İşte bilim adamları bakıyor ne yapıyor bunlar diye. Kovana öyle sürüyorlar. Kendilerini, evlerini temizlemek için. Propolis zaten polis şehir demek. Pro evin önü yani. Orayı süpürüyor. Temizliyor. İşte hemen dikkatini çekiyor tabii insanoğlunun ne var bunun içinde diye. Devam edelim. Ve araştırmalar bunların olduğunu, propolisin içinde bunların olduğunu gösteriyor. Sonra tabii bizim bilim adamları için en önemli şey de bunu buradan alıp denemek, bunu buradan alıp dene, aynı omega 3 her şey ya da morfin, kodein, tebain gibi bunları deneyip bir örnekler verelim, devam edelim. Mesela apigenin, işte maydanozda da var, bir sürü şey de var. Ama yeterli dozda olması lazım. Bilim adamlarının da uğraştıklarında yayınları var. İsteyen bakar, her zaman söylüyorum. Devam edelim. Akasetin, burası önemli mesela. Çok önemli. En güçlü antioksidan diye iddia ediyorlar. Geçelim. Yine yayınlar var. Kersetin, geçelim. Luteolin maddelerden biri. Hep bunlar yararlı bir takım maddeler. Devam edelim. Sonra bakmışlar klasifiye etmek için, sınıflamak için. Antibakteriyel etkileri hangileri gösteriyor? Geçelim. Antifungal etkileri, yani mantarlara karşı olan etkileri hangileri gösteriyor? Bazıları ortak. Devam edelim. Antiviral etki, virüslere karşı yine onlar ayrılmış ve yayınlar yapılmıştır. Devam edelim. İşte bir sürü etkisine bakılmış. Doku tamiriyle ilgili, mide bağırsak, yani bilim adamları bir şey yakaladı mı her yere bakarlar ve bir şey görürlerse yayın yaparlar. Devam edelim. Antiinflamatuar etkisi var. Lokal anestezik etkisi var. Ağrı kesiyor yani sürdüğünüz zaman. Yine bağışıklık sisteminde bir takım etkileri var. Devam edelim. Kalp damar sisteminde var. Bakın tarihte de hep çalışılmış. Sonra hep bunu gösteriyorum zaten. Şuraya hayranımdır. Bakın 1938'de adam bilimsel çalışma yapmış. 1921'de satıyormuş dükkanı. Ama buralara dayanıyor düşünün bu işler. Yine istenmeyen etkiler olabilir mi? İşte dozla ilişkili bir şey. Mega dozlarda işte bir takım şeyler olabiliyor ama hiçbir etkisi yok insanoğluna negatif olarak. Devam edelim. Bu da böyle özeti size.
Bu da arı sütü. Bunu anlatmaya bile gerek yok ama geçelim şöyle bir. Burada arı sütünün içinde vitaminler, mineral her şey var da son zamanlarda bulunan önemli kısım şu. Hem ruhsal hem fiziksel direnci arttırır. Alanlar bilir. Daha doğrusu aldıkları zaman çok fark etmiyor da insanoğlu. Bıraktığınız zaman fark ediyorsunuz. Biraz modu düşüyor, yorgunluk geliyor. Ve maddeleri de ayırmışlar. Hem sefalin asit hem de bu 10-HDA denen maddenin hem fiziksel hem ruhsal dayancı arttırdığını göstermişler. Hikayesini biliyorsunuz. Arılarla ilgili orada yazıyordu zaten. Normal arılar 2-2,5 ay yaşıyorlar. Kraliçe arı yani arı sütüyle beslenenler ki işçi arılar balı alıp buradaki guddelerinden salgılanan bir maddeyle balı emülsiyon haline getiriyorlar. Süt gibi yapıyorlar yani. Kremler gibi hanımların sütü var ya, ciltlerine sürdü. Onun gibi bir şey yapıyorlar ve kraliçe arıyı besliyorlar. Boyu oluyor bu kadar. Ömrü çıkıyor 6-6,5 seneye. 3000 tane yumurta yapıyor günde. Tabi izleyenler ne yapıyor bunlar diyor. Sonunda bunu buluyorlar. Ve onu da kullanıyoruz. 250 mg arı sütü tozu var her tablette. Ve bu çok önemli. Çünkü bunu arı sütünü toz hale getirmek, liyofilize etmek çok önemli bir şeydir içindekileri bozmadan. Liyofilizasyon demek şu, hani bazı şeyleri alırsınız ampulleri, yanında suyu vardır. Sulandırılır değil mi? Eritilir, öyle yapılır insanoğlunda. Böyle küçücük bir toz vardır dibinde. Bu ne demektir biliyor musunuz? Yaşken, ıslakken veya suluyken bozuluyor demektir. Onun için o an sulandırıp öyle yapıyorsunuz. Veya çalkalayıp öyle içiriyorsunuz çocuklara değil mi? Şurupları falan. Alınır, içinde işte arı sütü mesela, arı sütünü alıyorlar. Üstüne basınç ve hafif ısı uyguluyorlar. Belli bir basıncı uyguluyor, ısıyı uyguluyor. Birden bir kaldırıyor o basınçla ısıyı. Suyu uçup gidiyor, tozu kalıyor geriye. İşte pratik olarak bu, prensip bu. Buna da liyofilizasyon deniyor. İşte tabii böyle daha dayanıklı hale geliyor. Dünyada tektir tablet haline getirilmişi ve bu denli güvenli olanı. Geçelim. Evet, bir daha geçelim. Bir daha geçelim. Sabrınıza, dikkatinize son derece teşekkür ederim. İyi seneler diliyorum ayrıca.